7. bölüm başlıyor. Bir gün sonra. Günaydın. Günaydın baba. Günaydın baba. Bebiş nerede?
Ne bebiş?
Baba baba. Baba. Efendim kızlar. Ben bir kamera kayıtlarına bakayım da geleyim şöyle. Evet kızlar. 5 gün dışarı çıkmıyorsunuz. Niye baba? Siz biliyorsunuz. Bay bay, ben bu evden çıkıyorum. Yeter ya. Bebeğimi atıyorlar, başka bir şey yapıyorlar. Baba gitme baba. Ben sizin babanız değilim. Hadi bay bay. Kanki biz gelene kadar gündüz olmuş. Evet kanki. Ay. Eski yerimize sonunda geldik. Kanki bence biz bir üstümüzü değiştirek ya. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Bak ben de bunu takayım. İkimiz de böyle işçi gibi görünelim. Güzel bence. Kanki sen saç ektir. O zaman sen de saçını değiştir. Tamam kanki. Hadi gel. O zaman biz kuaföre gidelim. Kanki geldim. Kanki bir de sen oraya geri kendi evimize oraya gidince sen üstünü değiştir. Artık polis tanır. Tamam kanki. Merhabalar. Ne isterdiniz? Ben saç ektireceğim. Ben de saçımı değiştireceğim. Tamam şu ileride hemen. Tamamdır. Teşekkürler. Teşekkürler. Güzelmiş kanki. Tamam. Sen otur o zaman. Tamam kanki. Kanki bence böyle kötü ya. Tamam kanka, o zaman değiştireyim. Böyle. Böyle güzel kanki. Evet güzel. Şimdi sen otur. Tamam kanki. Ben de buraya oturayım. Ben de şöyle durayım. Tamam. Şimdi saçlarımızı boyayalım. Tamam kanki, hadi gel. Ben saçımı boyatmak istiyorum. Ben de. Tamam oturun şuraya. Oturdum zaten. Tamamdır. Hangi boya istersiniz? Ben mavi istiyorum. Tamamdır. Şöyle hemen alalım.
Tamamdır. Ben de sarı istiyorum. Tamamdır. Şöyle. Evet, çok güzel oldu bence saçlarınız. Evet, ben beğendim. Ben de beğendim. Hadi gel kanki gidelim. Tamam. Teşekkürler. Parası. Bay bay. Parası. Bay bay, biz gidiyoruz. Geldik kanki, gel. Sen üstünü değiştir. Şöyle. Heh. Bence sen televizyona çık. Gerçekten mi kanki? Çık çık. Tamam kanki, o zaman ben şunu giyeyim. Tamam, al. Hoppa. Hayır, ben bunu giymeyecektim ama. Şunu şu bende kalsın kanki. Tamamdır. Bu da burada kalsın. Bence çok fazla değişti. Tamam kanki, o zaman ben şunları alıyorum. Şu kameramı. Bir de şunu, mikrofonumu. Bunu benim arkadaşlar tutar. Tamam kanki, hadi gel. Kanki tamam. Şöyle hemen gidelim. Oo, çok heyecanlıyım. Ben de. 8. bölüm sonra.